Ben Muharrem Karakaya, kırk üç yaşındayım, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum. Nevşehirliyim, Alacaşar köyünde ikamet etmekteyim. Doğuştan bende kalça çıkıklığı var. Belden kalça çıkıklığı olduğu için engelim odur. Bu meslek dede mesleği. Dededen babaya, babadan bana geldi. Engelli hibe desteği varmış. Ben de engelli olduğum için koyun almaya karar verdim. İşkur'a başvuruda bulundum. Devletime, milletime sağ olsun. Sebep olanlardan da Allah razı olsun. Şimdi çok rahat ve mutluyum. Çünkü en azından bir işim oldu. Köyümdeyim, evimdeyim. Hayaller engelsizdir.